Anlamak, anlamlandırmak ve farkına varmak, farkında olabilmek. Bu üç şey insanın hayatıyla ilgili en önemli parametrelerdendir. Anlamak basittir. Ne sorusuna cevap verir. Bu ne? Bu yağmur. Niye sorusu anlamlandırmaktır. Niye yağmur? Niye yağıyor? Niye bu mevsimde? Niye bu saatte? Niye bu kadar? Niye sağanak? Niye tipi? Vesaire vesaire vesaire. Neden, niye bağlantısallığını kurmak anlamlandırmaktır. Anlamlandırmak basit bir şeyi alır, bütün bağlantılarıyla birlikte önünüze serer. Dolayısıyla anlamakla başlayan o basit fiil, o basit süreç anlamlandırmakla derinleşir ve aslında ete kemiğe bürünür. Ama tam olarak karşınıza dikilebilmesi için anlamlandırdığınız da şeyin işte onun farkında olmanız gerekir. Farkına varabilmeniz gerekir. Aslında bence şans anlamak ya da anlamlandırmak değildir. Şanslı olmak farkına varabilmektir. Örüntü gözüyle deyin, ayık olmakla deyin, bazen bunu maneviyatta anlatılır, fethinin açık olmasıyla deyin, nasıl ifade ederseniz edin, bir insanın farkındalığının geniş olması da aslında o insanın şanslı olduğu anlamına gelir. Anlamak, basitçe insan olmayla e, harekete geçebilecek bir duygudur, bir hissiyattır, bir durumdur. Eyvallah. Anlamlandırmak belki biraz entelektüel derinlik, biraz kavrayış, biraz manevi bir göz, biraz içsel derinlik gerektirir. Ama farkında olmak sanki bunların ötesinde çok da geliştirilebilir, böyle refleks haline dönüştürülebilir bir şey değil. Sanki farkında olmak bir şans gibi. Yani insanın içinde olması gereken bir şey gibi. Dolayısıyla değerli olan o gibi. Anlamak dediğimiz gibi ne sorusudur? Anlamlandırmak niye, neden sorusuna cevap verir. Farkında olmaksa bütün bunların hepsini aynı anda kavrayıp onların çıktısını okuyabilmek anlamına gelir. Onu değerlendirebilmek anlamına gelir. Ve aslında değerli olan da odur. Genelde insan ilişkileriyle ilgili bir örnekle bunu şöyle anlatabiliriz. İnsanlar uzun süren ilişkileri bittiğinde gelip size üç şeyi söylerler çoğunlukla. Nasıl bitti hiç anlamadım. Ya da neden bitti hiç anlamadım. Ya da neden bitti hiç anlamlandıramadım, hiç anlam veremedim. Ya da ya neden bitti, ne zaman bitti bu ilişki hiç farkına bile varamadım. Bakın, biten aynı şey, süreç aynı şey ama süreci yaşayan, sürecin yansıdığı insan bunu üç ayrı şekilde yorumlamaya çalışıyor. Dolayısıyla aslında yaşanan aynı şey ama çarpanı farklı.
Yani bu taraftaki insan anlama aşamasında kalmış. Anlamamış bile. Öbürü anlamlandıramamış. Anlamış bir şeylerin bitmekte olduğunu ama nedenini kavrayamamış. Öbürü anlamış, nedenini de kavramış ama farkına varamamış. Yani örüntü gözü onu yakıştıramamış, kendine itiraf edememiş, söyleyememiş. Bunun farkındalığını suyun yüzüne çıkaramamış. Ha, bazı insanlarda farkındalık hiç gelişmeyebilir. Bazılarında ise farkındalık gelişir ama bununla yüzleşmeyi yaşayamaz. O zaman belki de farkındalığın bir sonraki aşamasına yüzleşme de diyebiliriz. Ama farkında olmakla ilgili örüntü gözü de burada diğer önemli şeydir. Bazı insanların örüntü gözü daha çok çalışır. Örüntü gözünü şöyle düşünün. Aynı anda bütün duyularınızı işleyen ve size bir veri olarak sunan, yani kendinize bunu bir veri olarak sunan işlemciniz, size ait işlemciniz. Bütün duygularınızı, bütün duyularınızı, bütün hislerinizi aynı anda reel, gerçek, eş zamanlı ve doğru şekilde işliyor. Bu bağlantısallığı doğru kuruyor ve size doğru çıktılar veriyor. Ve bununla ilgili de sizi uyarıyor. Bak burada bir şey var, bak burada bir şey var, bunun farkına var diyor. İşte bunun farkına varabilmek, bununla yüzleşebilmek de belki bir şans. O da belki bir aşama. Bu insanların işte birbirleriyle yaşadıkları e, durumlarda, süreçlerde bunun bitmesi durumunda bunu yorumlama biçimleriyle ilgili bu farklı üç kullanım belki bunu anlamamızı da anlamlandırmamızı da kolaylaştırabilir. Yani bu ilişki nasıl bitti hiç anlamadım. Bu ilişki nasıl bitti hiç anlamlandıramadım. Bu ilişki nasıl bitti hiç farkına bile varamadım. Bunun üzerine düşünmek belki de konuyu biraz daha detaylı anlamamızı, anlamlandırmamızı, konunun farkına varmamızı sağlayabilir.